Ey duayı kabul eden, istemeyi veren, murat edince el açtıran, sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim! Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Allah'ım, bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle ve en güzel isimlerinle bizi tecelli eyle. Ya Rabbi, bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Allah'ım, bizi rızanı kazananlardan, rahmeti Rahman'a kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennete girenlerden, cehenneminden azat olanlardan eyle. Yalvarıyoruz. Bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbel Alemin. Amin.